Kalburabastı tarifi. Malzemeler: Şerbeti için üç su bardağı toz şeker, üç su bardağı su, bir tatlı kaşığı limon suyu. Hamuru için yarım paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı irmik, bir tane yumurta, yarım çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç buçuk su bardağı un, bir su bardağı iri kıyılmış ceviz. Hazırlanışı. Şerbet yapımı. Tatlının şerbeti için bir tencereye üç su bardağı toz şeker ve üç su bardağı suyu ekleyin. Güzelce karıştırdıktan sonra şerbeti kaynamaya bırakın. Yaklaşık on beş dakika kaynayan şerbete bir tatlı kaşığı limon suyunu ilave edin. beş dakika daha kaynattıktan sonra şerbeti ocaktan alın, soğumaya bırakın. Tatlı hamuru hazırlama. Tatlının hamuru için yoğurma kabına yarım paket margarin veya tereyağı ekleyin. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir adet yumurta, bir çay bardağı irmik, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve tuzu ekleyin. üç buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayın. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edin. Hamurdan parçalar kopararak yuvarlayın. Kalburabastıyı kalburda şekillendirmek için yuvarladığımız hamuru bir kalburun üzerine koyun, parmaklarınızla bastırarak açın. İrice kıydığınız cevizden hamurun ortasına bir miktar yerleştirin. Cevizler görünmeyecek şekilde hamuru kapatın. Hamurun şeklini bozmadan kalburdan dikkatlice ayırın. Pişirme tepsisi üzerine yağlı kağıt koyun. Hamurun tamamını teker teker şekillendirdikten sonra tatlılarınızı fırın tepsisine aralıklı olarak dizin. Tatlılarınızı önceden ısıttığınız yüz seksen derece fırında otuz dakika boyunca pişmeye bırakın. Fırından çıkan sıcak tatlıların şerbetini dökeceğiniz bir borcama aktarın. Sıcak tatlının üzerine soğuk şerbeti yavaşça dökün. Tatlıları iki saat boyunca şerbetini çekmesi için bekletin. Sonrasında servis yapabilirsiniz.